Selamlar arkadaşlar. Sizlere burada İhlas Ev Aletleri hisse senedi ile ilgili olarak önemli detaylar paylaşmak istiyorum. Yatırımcısını son zamanlarda en fazla üzen hisse senetlerinden bir tanesi olması nedeniyle İhlas Ev Aletleri hisse senedi için bir içerik hazırlama ihtiyacı hissettim. Umarım içeriğim sizlere fayda sağlar. Temizlik robotundan elektrikli su ısıtıcısına, vakumlu süpürgeden elektrikli sinek öldürücülere varıncaya kadar birçok ürünün imalatını gerçekleştiren İhlas Ev Aletlerinin hisse senetleri borsamızda bir türlü istenilen sonuçları vermiyor. Bu durumda ister istemez yatırımcısının hayal kırıklıkları yaşamasına neden oluyor. Ora, Aura ve İhlas markası altında imal etmiş olduğu ürünlerin pazarlamasını gerçekleştiren firma bu ürünlerin yedek parça tedariğini ve servis işlerini de bünyesinde yürütmektedir. Ürünlerini Almanya ve Rusya dahil 30'dan fazla ülkeye ihraç etmeyi başaran İhlas Ev Aletleri hisse senetlerinin halen düşük bir değerlemede kalması soru işaretlerini beraberinde getiriyor. Çok fazla ön detay vermeden İhlas Ev Aletleri hisse senedi için sizlere önemli detaylar aktarmak istiyorum. İhlas Ev Aletleri hisse senedi için burada söylemiş olduklarımın bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımadığını, bu tür bir hizmet satın almak isteyen kişilerin SPK'nın onay vermiş olduğu kurumları tercih etmesini öneriyorum. Bu önemli içeriği beğenip kanalıma abone olarak bana desteklerinizi iletebileceğinizi de hatırlatmak istiyorum. İşte detaylar. 1. İhlas Ev Aletleri hisse senedi son bir senede %30 değer kaybetti. Borsanın son bir senelik yükselişinde istenilen tepkiyi gösteremeyen İhlas Ev Aletleri hisseleri %30'luk bir değer kaybı yaşamıştır. Halka açıklık oranı da %73'lere çıkan hissenin güncel FK oranı ise 13,80 seviyelerindedir. Son bir sene içerisinde 3,04 kuruş seviyelerine kadar çıkmasına rağmen şu andaki seviyesi yatırımcılarını adeta hayal kırıklığına uğratmıştır. 2. Şirket son açıklanan bilançosunda %51'lik bir kar açıklamıştır. Pandemiye rağmen şirketin %51'lik bir kar rakamı açıklaması oldukça tatmin edici olmuştur. 22.92 milyon TL'lik bir kar açıklayan şirketin net satış geliri de %73 büyüme göstermiştir. Şirket 183.42 bin TL'lik de finansman geliri elde etmiştir. 3. Şirket tarihi boyunca temettü ödemesi yapmamıştır. Şirketin 1997 yılından sonraki verilerine baktığımda herhangi bir temettü ödemesi yapmadığını görmekteyim. Bu tarihten sonra 5 bedelsiz sermaye artırımı ve 6 tane de bedelli sermaye artırım kararı aldığını da belirtelim. Bana göre bir şirketin bedelli sermaye artırım kararı alması yanlış bir durum. Tabi üstüne basarak söylüyorum, bu benim görüşüm.
4. Şirket sektördeki diğer rakiplerine göre çok ucuz. Sektördeki rakipleri olan Vestel, Arçelik ve Klimasan'ı dikkate aldığımda şirketin hisse senedi fiyatının çok ucuz kaldığını belirtmek istiyorum. Burada ucuzluktan kastım bir hissenin fiyatıdır. Sektörde önemli olan diğer oranlara da bakmanız bu yatırımda önemli olandır. Bu önemli hisseye yatırım yapan uzun vadecilerin ne yazık ki son 10 yıldır adam gibi bir getiri sağlayamadıklarını görmekteyim. Ama bu durumun ilerleyen zamanlarda tersine dönebileceği ihtimalinin de olduğunu unutmamalısınız.